Verseler de dünya malı istemem. Seni ister deli gönül, hep seni. Köşk saray ne ki, çalı istemem. Seni ister deli gönül, hep seni. Lokma lokma yutkunduğum aşımda, gündüz hayalımda, gece düşümde. Bir garip sevdadır döner başımda. Seni ister deli gönül, hep seni. Yunus'un denizde yüzdüğü gibi, koyun kuzusuna gezdiği gibi, aşıkın aşkına yazdığı gibi, seni ister deli gönül, hep seni. Dağlara yürürken yörük kervanı, varlığın, yokluğun sensin devranı. Ne istersin diye gelse fermanı, seni ister deli gönül, hep seni. Garip sefaiyem gam kapısında, muhabbetim haktır dem kapısında, elif dergahında, mim kapısında. Seni ister, seni ister deli gönül, hep seni. Seni ister deli gönül, hep seni. Eyvallah.